Hoş geldiniz. Bugün sizlerle kakaolu sade hamurumuz var ve onlarla güzel güzel şekiller yapacağız.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Eslem'le Elif bize kurabiye yapacak. Evet, Eslem'in dediği gibi kakaolu ve sade bir hamurumuz var. İstedikleri şekilleri yaparak kurabiye yapacaklar.
Başlayalım mı anne?
Hadi bakalım başlayın. Acaba hangi şekilleri yapacaklar?
Ben kardan adam yapacağım.
Kardan adam.
Ben kardan adam yapacağım.
Hadi.
Küçük bir kardan adam.
Sen de yap.
Bizim ellerimizle herkes yesin, herkes yapalım.
Evet. <laughs>
Anneciğim 3 tane mi yapsam yetmedi bu.
Yap. Tamamen siz yapıyorsunuz. Ben hiç karışmayacağım.
Allah Allah.
Ben yiyeceğim. Ben kahve yapıp keyif yapacağım.
Ben de yapacağım.
Bak ablana bak, o çok küçük almışsın. İyice topak yap. Topla kızım, hamurunu geri topla.
Ben 3 tane yapacağım. Şuraya bir tane yapayım. Havucuna turuncu olsaydı havucunu da turuncu yapsaydım.
Burnunu yap, böyle burnunu dik koy.
Anne. Anneciğim hangi renkten yapacağım burnunu?
Kakaolu hamurundan yap.
Bir tane daha alayım.
Başka rengimiz yok. Hayır Elif, hayır. Abla şunu bir toplasana önünü.
Allah. Bir de parçalandı. Şunu koyayım mı? Şunu koyayım. Ettim bak böyle değil.
Elif sen elinle yuvarla yuvarla tepsiye koyalım hadi. Küçük küçük yuvarlak yap.
Ben gözünü şu kahverenginden mi beyazdan mı yapsam? Kahverenginden yapayım. Yok beyaz.
O da küçük.
Karar veremedim. Yok şundan yapayım işte.
Evet.
Kırmızı yaptım ben.
Ne yaptın? Kardan adam mı? Ay çok güzel olmuş.
Kesin yapayım.
Bunlar gözler arkadaşlar. Ay bunun yer kalmış şuraya yapsam. Olur mu anne?
Hep olsun. Burunsuz da olabilir.
Ben kahverengiden yapayım burnunu.
Kurabiye canavarı da yap.
Tamam.
Gülen surat yap.
Burnunu şöyle yuvarlak yaptım. Olmadı gibi. Gözlüklü oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ben şunu tepsiye koyayım. Tepsiye koyayım.
Yaklaştırdım ben tepsiyi. Koy hadi sen. Heh.
Şöyle koyacağım.
Yer kaplamasın. Kızımın kardan adamı.
Anneciğim şimdi ne yapayım? Nereden başlayayım?
Elif hayır, sen çok dağıtıyorsun ama. Günah olur annem.
Gözlük oldu. Anne canavardan başlasam. Yapacağım. Canavardan başlayayım. Ben size ördek de yapayım.
Babana ördek yap.
Sana da yapayım. Her ördeği doldurayım. Canavar yapayım. Onun yüzünü biraz kocaman yapmamız lazım.
Evet.
Çünkü canavarların yüzü çok kocaman olur arkadaşlar.
Arkadaşlar mutlaka siz de bu kurabiyeden yapın. Sizin de elinize sağlık.
Evet.
Dışarıda herkese dağıtın. Hastalık bitince ama.
Ama hastalık bitince ve şu an kimse dışarı çıkmasın ama evde yapsınlar. Şimdilik kendileri yesin.
Evet.
Elif sen ne yapıyorsun Elif?
Tamam.
Olmuyor. Neden?
Sen yap.
Ben yapmayacağım. Ben karışmayacağım. Ben bugün sizi izleyeceğim. Ben yiyeceğim.
Evet, sen yoğurdun.
Ben bugün yiyeceğim.
Sen yoğurdun, biz de.
Evet. Hamuru yoğurması bendendi.
Kaç hadi.
Hayır yenmez. Hayır. O çiğ pişince yiyeceğiz. Küçücük falan yok Elif.
Gözleri kuaför reklam yaptım. Ağzı böyle.
Bak ablan kurabiye canavarı yapıyor.
Yapamıyorum.
Bu oyun oynuyor yani kesin.
Şimdi yapacağım bunu.
Ya nasıl tatlı oldu Eslem, bu canavar olmadı. Çok sevimli gülen surat oldu bence bu.
Yo.
<laughs> Ama çok tatlı.
Böyle gülüyor. Ya da gülen surat olsun.
Gülen surat olsun.
Ay yatılırsan kur anne ya.
Yapamıyorum.
Nasıl yapacağım ben?
Ben yapamıyorum.
Hamuru korken çok bastırmayacaksın.
Allah.
Sen ben yapamıyorum.
Kenar mı koyacaksın?
Yok koy hadi.
Eslem.
Yırtılınca şey yaparsın. Burada yaparsın. Birleştirirsin.
Böyle olsun şu mu?
Olsun kızım.
Baba ay düştü. Şunu zaten buraya koyuyorum.
Yapamıyorum.
Şimdi
Evet arkadaşlar, Eslem Elif birazcık şekiller yapsın. Sonra en son yine gösterelim size şekiller. Bakalım hangi şekilleri yapacaklar. Görüşmek üzere.
görüşürüz.
Bugün yaptık.
Evet arkadaşlar.
Bak.
Nasıl? Elif'in şekillerine bakın. Ben yuvarlak yapıyorum, o parmağını bastırıyor. Hadi yap görsün arkadaşlarım. Kim yiyecek Elif bu kurabiyeleri?
Ben.
Baban?
Baba. Ben yiyeceğim.
Sen de yiyeceksin.
Ben
Evet.
Ben çiçek yapıyorum anne.
yiyeceğim ben.
Eslem de bu ara iki rengi karıştırıp ebruli şekiller oluşturmaya başladı.
Ben yapamıyorum.
Evet, çok güzel şekiller yapıyorum ki babam yesin. Nom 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 nom.
Ben yiyeceğim baba.
Şimdi Elif'e ben yardım ediyorum. O hamuru topak yapamadı.
Anne.
Nasıl yiyeceksin Elif?
Nam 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 yiyeceğim.
Nom nom nom. Kim kahve yapacak?
Ben.
<laughs> Kahveler bendendi. Kurabiyeler sizden. Bak babası bak nasıl bastıracak şimdi, gördün mü? Şekillerini Allah'ım. <laughs>
Bakayım. Allah'ım ya, çok güzel ya. Ana bak.
Sana kap yaptım ben. O Eslem seninki. Ne yapıyorsun şimdi?
Tamam.
Yine bu araları dolduruyorum.
Çiçek mi?
He.
Ben sen yapsana. Niye tanıyorum?
Babamız şu an bizi çekiyor. Babamız da yiyici.
Hamurlarımız bitti. Evet arkadaşlar, size şekerimizi göstereyim. Ben bilmiyorum bunu.
Seni yapıyoruz.
Hangisi?
Gülen surat. Bu gülen surat.
Evet arkadaşlar, neler yaptık neler yaptık.
Pasta. Bu Elif'in mi?
Ben örnek mesela fil yaptım. Sonra Eslem yaptı. Sonra Elif'le bunu yaptık filimizi.
Evet, annem gibi. Bunu, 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 bunu biz yaptık.
Tırtılımız var. Çiçeklerimiz var.
Annem yılan yaptı. Bunu ben hasta yaptım.
Evet. Şunlar tırtıllarımız. Biri benim, biri Eslem'in. Benim kardan adamım. Ve diyoruz ki evde kalın.
Şu.
Kurabiyesi yaptık.
Bir de köpek.
Evet yaptık.
Köpüş yaptık. Burada saçlı bir adam yaptık.
Kuş.
Evet Elif, sen neler yaptın?
Kuş. Ama
Ay Elif'e ben yuvarladım. Böyle bastırdı o da. Öyle süsledi. Evet arkadaşlar, şimdi biz kurabiyelerimizi pişireceğiz. Sonra da yiyeceğiz. Yiyecek misin Elif?
Evet. Kurabiyemiz pişti. Evinde kal, evinde kal, evinde kal,
Evet. Bu evinde kal kurabiyesi.
evinde kal.
Filimiz, tavşanımız, gülen suratlar, çiçekler. Şunlar Elif'in yaptıkları.
Anne beni göster. Anne beni göster.
Ve kızlarım tabii kahveli değil, onlar sütle yiyecekler kurabiyelerini.
güzel.
Hadi bakalım ilk önce kim ne yiyecek?
Ben köpek yiyeceğim.
Dur bakalım köpüşü gösterelim bir. Gördünüz mü arkadaşlar? Kuyruğuna falan.
Yılan yok. Yılan yok. Yılan nerede?
O sığmamıştır. Tırtılını ya, tırtılın var.
Hani tatalım.
Şu mu? Şu tırtılın. Ya da şu mu? Şu ikisi tırtılın.
Arkadaşlar bakın ben çiçek yaptım. Ay çiçek yapraklı ben bu yenmez.
Papatya gibi. Hadi bakalım nasıl olmuş kurabiyeni, beğeniyor musun?
Çok lezzetli.
Elif sen de hadi kurabiyenin tadına bak. Ye bakalım.
Sütlüyü çok seviyor normalde arkadaşlar.
Sen önce hangisini yiyeceksin? Gülen surat yesene Elif.
Erkek. Erkek.
Bak şu gülen suratı yesene. Biraz üzgün. Nasıl olmuş? Ellerinize sağlık. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, siz de evinizde kalın. Böyle güzel kurabiyeler yapın.
Anne bir dakika.
Yapan arkadaşlara da afiyet olsun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu bitince ben bunu yiyeceğim. Anne yine göster.
Köpüşü mü? Köpüşü mü yiyeceksin?
Hı hı.
Hadi bakalım. Afiyet olsun. Kızlar hoşça kalın arkadaşlar.